Öyle bir görüntü geldi ki bize. Vallahi şok olacaksınız. İddia ediyorum gerçekten sizler dahil hepiniz, hepiniz ama eşinizden bunu isteyeceksiniz. Öyle bir şey. İzleyelim mi? Bakalım.
Evet arkadaşlar, mikrofonlarımız takıldı. Biz hazırız. Yeni bölüm için bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, merhabalar.
Aa, o kim geliyor? Ay az solist gibi Nuriye Hanım geliyor en son. Bak bak dur.
Bak bak hiç şey de yapmıyor ha. Taviz de vermiyor.
Havalara bak Allah aşkına, bir şampiyon olmuş diye küçük dağları Nuriye yarattı. Günaydın abi. Yazık bu adama, yemin ederim.
Vallahi yazık bak. Oh. Allah Allah.
Bu kadar mı kıskançlık olur ya? Bunu bile çekiyorsunuz. Bu bile sizi üzüyor yani kızlar.
Kim çekti bu görüntüleri?
Nurcan'la eşi. Nasıl bir kıskançlık?
Konuşabilir miyim?
Tabii.
Biz özellikle çekmedik bir kere. Biz normal Emir'le dedik bir story atalım.
Ha.
Bir baktık ki bir araba geldi. Bir baktık ki Nuriye Hanım önde oturmuş. Böyle bir havalar, bir şampiyonum. Sanki bu sene de şampiyonluğunu götürecekmiş bir edası vardı.
Tabii ki de götüreceğim.
Ben de Emir'e dedim ki Emir dur dedim, şunu çekelim de dedim bari yayınlayalım bakalım diğer arkadaşlar ne söyleyecek. Bir kere daha izleyebilir miyiz lütfen?
Ay, izleyelim, bir daha izleyelim.
Bak bak hiç şey de yapmıyor ha. Taviz de vermiyor.
Havalara bak Allah aşkına, bir şampiyon olmuş diye küçük dağları Nuriye yarattı. Günaydın abi. Yazık bu adama, yemin ederim.
Vallahi yazık bak. Oh. Allah Allah.
Vallahi Duran helal olsun. Hep böyle misin?
Yani?
Ya hep böyle değiliz de bu sabah biraz mecburiyetten oldu gibi.
Niye mecburiyetten?
Ya ben arabaya bineceğim. Gösteriş gibisinden ben şampiyonum. Yani artık ne yapmaya çalışıyor ben de anlamadım.
Yok artık.
Ha dur bir saniye. Nuriye mi sana dedi böyle yap?
Ne diyor?
Yani bunu söyledi. Hani sezonun başındayız, programın başındayız.
Ay ya eşimin yaptığına bak. Duran kendinde misin ya?
Ya dün akşamdan beri başımın etini yedim. Bunu yapalım, bunu yapalım diye.
Böyle bir şey mi dedi?
Ya ben çok mu hevesliyim kapıyı açmaya?
Duran abi bir alkış alabilir miyiz lütfen ya?
Ama yapana değil yaptırana bakacaksınız zaten.
Ay inanamıyorum sana.
Ben vallahi tebrik ediyorum.
O da ayrı bir marifet.
Yaptırdıysa da helal olsun yani. Benim kocam hayatta yapmaz.
Yaptırmadığı zaman sıkıntı.
Bir kere kızlar Duran çok kibardır, tamam mı? Ben bir yemeğe oturduğumuz zaman sandalyemi de çeker, bütün hizmetimi de yapar, yardım eder.
Kesin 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 evde öğütlüyorsundur.
Beni yormaz. Bir kere bunu kıskandınız siz.
Hayır hayır bak ben Duran abiyi gerçekten çok sevdim.
Çekemiyorsunuz. Bir kere her doğum günümde kalpli balonlarla gelir, çiçeklerle böyle doldurur.
Ay gelir. Bak ben ona hiçbir sözüm yok, gelir ama sen adama getir diyorsun.
Ben getir demiyorum, kendi şarkıları kendin söylemiyor musun bana?